Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Çok uzak ülkelerin birinde çok güzel bir köy varmış. Bu köydeki herkes mutluluk ve refah içinde yaşarmış. Her gün bir arada oturup uzun uzun sohbetler ederlermiş. Bu köyde yaşayan çok güzel bir kız varmış. Bu kızın adı Nana'ymış. Nana her gün bir göl kenarına gider. Çamaşırları yıkarmış. Eve geldiğinde de ailesine yemekler hazırlarmış. Nana ormanda tek başına dolaşmaya çıkar. Uzun uzun yürüyüşler yapar. Ormanın kenarından akan su kaynağından su doldurur. Etrafındaki tropikal meyvelerden toplayarak eve dönermiş. Nana bir gün ormanda dolaşırken bir gençle karşılaşmış. Bu genç yakışıklı bir delikanlıymış. Nana bu genci görür görmez aşık olmuş. Nana annesine bu gençten bahsetmiş ve bu gençle evlenmek istediğini söylemiş. Annesi bunu duyunca çok üzülmüş. Nana küçük bir köyde yaşıyormuş. Bu köyde yaşayanlar dışarıdan gelen yabancılara hiç alışık değillermiş. Sadece kendi aralarında mutlu, mesut yaşarlarmış. Nana, annesinin çok üzüldüğünü görünce daha fazla dayanamamış. Ertesi gün Malik'in yanına gitmiş ve onunla evlenmesinin mümkün olamayacağını söylemiş. Malik bunu duyunca çok üzülmüş. Fakat elinden de bir şey gelmiyormuş. Nana eski yaşantısına devam etmeye başlamış.
Yine eski günlerdeki gibi ormanda yürüyüş yapıyormuş. Ormandaki hayvanları ziyaret ediyor. Onlarla konuşuyor, vakit geçiriyormuş. Ama ne yaparsa yapsın, Malik aklından çıkmıyormuş. Çaresiz kalan Nana sonunda köyün en yaşlısı olan Bilge Dede'nin yanına gitmeye ve ona akıl danışmaya karar vermiş. Bilge Dede ne olursa olsun istediklerinin peşinden gitmelisin demiş. Bunun üzerine Nana hemen Malik'le buluşmuş ve onunla evlenmeye karar verdiğini söylemiş. Bunu duyan Malik çok mutlu olmuş. Hemen Nana'yı yanına alarak şehirdeki evine götürmüş. Vakit geçmeden düğün hazırlıklarına başlamışlar. Misafirlere ikram etmek üzere çeşit çeşit yemekler yapılmış. Köyde de Nana'nın evlenmek üzere olduğu kulaktan kulağa yayılmış. Herkes onun annesinden nasıl izin almadan evlendiğine çok şaşırıyormuş. Düğün başlamış ve davetliler bir bir düğüne katılıyorlarmış. Düğüne gelen herkes çok eğlenmiş. Sonunda Nana da salona gelmiş. Onu görenler o kadar çok beğenmişler ki salondakiler onun güzelliğine hayran kalmışlar. Düğün çok gösterişli ve ihtişamlı bir düğünmüş. Düğüne katılanlar adeta onun güzelliği sayesinde büyülenmişler. Nana ve Malik'in mutlu bir evlilikleri varmış artık. Bu sefer de köyde Nana'nın mutlu evliliği konuşulur olmuş. Herkes onların mutluluğunu kıskanıyormuş. Aradan aylar geçmiş ve Nana'nın bir kız çocuğu dünyaya gelmiş. İlerleyen zamanlarda tam 3 tane kız çocuğu daha olmuş. Nana her sabah erkenden kalkar, onları okula götürmek için hazırlarmış. Bir gün Malik çok hasta olduğunu söylemiş Nana'ya. Üzerinden çok uzun zaman geçmeden de Malik bu hayata veda etmiş.
Nana iyice çaresiz kalmış ve ne yapacağını bilemez bir haldeymiş. Her gün dualar eder, ne yapacağını düşünürmüş. Sonunda pazarda bahçede yetiştirdiği ürünleri satma fikri gelmiş aklına. Artık tek başınaymış ve çocuklarına yalnız bakmak zorundaymış. Artık o ihtişamlı hayatından eser bile kalmamış. Köyde herkes onun artık nasıl kendi kendine evi geçindirmeye çalıştığından bahsediyormuş. Bu sözler zamanla annesinin kulağına kadar gitmiş. Üç çocuğuyla yalnız başına geçinmeye çalıştığından bahsediliyormuş köyde. Annesi bu duruma daha fazla dayanamamış. Torunlarını ve kızını yanına almış. O da başka çaresi olmadığını anlayınca çocuklarını alıp annesinin yanına dönmüş. Artık kendi köyünde ve kendi topraklarında olmak onu mutlu hissettirmiş. Yine eskiden yaptığı gibi nehire gider, çamaşır yıkar. Eve geldiğinde ise yemek yapar. Nehirden eve su taşır. Ormanda topladığı meyveleri hem hayvanlarla paylaşır hem de evine çocuklarına getirirmiş. Böylece Nana'nın hikayesi yıllarca devam etmiş. Nana ve Mahir'in masal gibi hikayesi dillerden dile anlatılmış. Ne zaman bir genç evlenecek olsa, köy halkı hemen onlara Nana ve Malik'ten bahseder ve onların başlarına gelenlerden bahsedermiş. Çünkü onların hayatları insanlara ders niteliğindeymiş. Böylece bu hikaye herkes tarafından bilinen bir hikaye olmuş.